Şiş ile örgü denilince benim aklıma ilk olarak saç örgüsü geliyor. Bu saç örgüsünü nereye yerleştirirseniz yerleştirin gerçekten çok güzel duruyor. Kazakta, çantada, cüzdanda, yani atkıda, şapkada, yani her yere uyan bir model. Ben de şöyle bir çanta ördüm. Komple bir bütün olarak ördüm. Bakın şu şekilde tamamını size göstereyim. İçine keçe gelecek ve astarı gelecek. Ben çanta olarak hayal ettim. O şekilde yaptım. Ama siz dilediğiniz şekilde bu sacı öğrendikten sonra yapabilirsiniz. Şimdi hiç bilmeyene göre anlatacağım. Ters düz demeyeceğim. Çünkü gerçekten kafalar karışıyor. Ee, tersin düzün ne olduğunu bilmeyen çoğunlukta çünkü örgüde. Bundan dolayı şimdi en basit yöntemle nasıl yaparız? Yine aynı ipten yapacağız. Ama bu çantayı örerken ben ipi iki kat tutmuştum. Burada ben size şimdi tek kat olarak göstereceğim. Şöyle de dört numara şişim var. Şimdi biz şişe ilmek atarken şu şekilde ilk sırada hani çok sık olmasın, tek bunu şişe yaptığım zaman sık oluyor çünkü. İkisine birden ilmek atıyorum. İlmek attığım için e, sıkı olmuyor ikili olarak. Şimdi hemen ipim de aynı ip, gördüğünüz üzere tek kat bir ip. Şöyle hemen başını bulayım ben, ne yapmışım başını bakayım. Heh, şurada biraz bırakıyorum. O bırakmayı size niye gösteriyorum? Sonrasında yapmak istediğiniz şeyleri dikerken çok büyük bir avantaj oluyor. İp eklemek zorunda kalmıyorsunuz. Buna da her şeyi düşünmek gerekiyor. Aslında örgü örmek ciddi anlamda sizi, e, beyninizi çalıştırıyor. Bakın bu çok önemli. <laughs> Bence herkes örgü örmeli. Şimdi elime ilk ilmekte şöyle yapıyorum. Yani baş parmağımla işte işaret parmağım, orta parmağımın arasında şu ipi sıkıştırıyorum. Şuradan da şöyle iki elimle tutuyorum. Burası biraz gergin oluyor. Ben bunu teddy çantada size daha ayrıntılı gösterdim. O yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Aşağıya linkini de eklerim. Oradan da lütfen bakarsınız, olur mu? Şimdi yine de hızlıca şöyle bir gösterelim. Gerginliği azaltıyorum. Ben öyle anlatıyorum. Hemen ne yapıyorum? Baş parmağımdan ve işaret parmağımdan iplerimi alıp geçişimi yapıyorum. bir, otuz beş tane ilmek atacağız. iki, üç, dediğim gibi bu teddy çantada var. O yüzden dört, vakit kaybetmeyelim. beş, bilmeyen oradan bakar. altı, yedi ve otuz beş. Şu şekilde. Sonlandırırken şişimin bir tanesini yavaşça çekiyorum. Tek şişe devam edeceğim. Bunu da öreceğim biliyorsunuz. Ardından şu şekilde ipimi bir düğüm atacağım. Burada kalan ipim var ya, onu, çünkü örgümün açılmasını istemiyorum. Bundan dolayı şöyle bir düğüm atacağım. Şimdi devam ediyorum.
Şişle yaptığımız örgülerde hiçbir zaman ilk ilmeğimizi örmüyoruz. Bunu komple alıyorum. Bu şekilde aldım. Şu kalan ipi de sonra küçük bir yumak haline getirir, ayırırsınız. Şuradan sıkıyorum. Şimdi şu şekilde alışları ön kabul edeceğiz. Bu şekilde arkadan doğru alışları da arka olarak kabul edeceğiz. Ön ve arka diyeceğim. Normalde bu, bu şekilde önden aldığım zaman ters yapmış oluyorum. Arkadan şu şekilde giriş yapmış olduğum zaman da düz örmüş oluyorum. Ama size bunları kullanmayacağım. Çünkü bilmeyenler tersi düzlü çok karışıyor. Şimdi bu ilk ilmeğimi ben ön olarak kabul ediyorum. Şimdi ikincimi de ön olarak öreceğim. Tığım, şişimi şu şekilde ipim ilmekte geçiriyorum. Üstünden ipimi arttırıyorum. İki tane ön örmüş oldum. Şimdi ipimi arkaya atıyorum. İki tane arka yapacağım. Arkadan öreceğim. Şu şekilde şişime geçirdim. İpimi geçiriyorum. Ne sıkı örün ne gevşek örün. Tekrar bir arkadan yapacağım. İki ön yaptım. İki arka yaptım. Şimdi iki tane ön yapacağım için bakın ipimi önüme alıyorum. Önde ipim. İp önde. Şimdi önden giriş yapacağım yine iki tane. Bakın şu şekilde ön bir. İpimi ortasından geçiriyorum. Şişimden çıkarıyorum. Bir, iki. Şimdi örnek kuruyoruz. İpimi arkaya alıyorum. İpimi arkaya aldım. sekiz tane arka yapacağım. Arkadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane arkadan ördüm. iki tane önden öreceğim. O yüzden ipimi öne aldım. bir ve iki.
İpimi arkaya alıyorum. üç tane arkadan örüyorum. bir, iki ve üç. İpimi öne alıyorum. iki tane önden örüyorum. bir ve iki. İpimi arkaya alıyorum. sekiz tane arkadan öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpim arkada, öne gelecek. Öne aldım. iki tane önden örüyorum. bir ve iki. İpimi arkaya alıyorum. iki tane arkadan. bir, iki. Arkadan. Şimdi ipimi öne aldım. bir, iki tane ön olarak ne yapıyorum? Bitiriyorum. Örnek kurulumu bu kadar. Şimdi hiç merak etmeyin. <laughs> Ben çok ördüğüm için tabii ki böyle tıkır tıkır gidiyor ama sizde de öyle olacak. Ama ben size yazacağım bunları. Tek tek yazacağım. O yüzden ekranda alırsınız. Hiç kendinize dert etmeyin. Siz eminim daha güzelini yapacaksınız. Şimdi tekrar çeviriyorum. İlk sıradan sonrası çok kolay. Çünkü artık ben ne yapacağımı örnek bana söyleyecek. Bakın şimdi burayı nerede bitirdim? Ön olarak bitirdim. O zaman burası ne olacak? Arka, zaten ip arkada. İlkini ne yapıyorduk? Örmüyorduk. İlki arkada kalıyor. Bakın ikinci arkayı ördüm. Şimdi iki tane ön öreceğim. Çeviriyorum. Bakın zaten bunlar ön. Bir. Örgü size ne yapacağınızı söylüyor. İki. Şimdi ne yapacağım? Bak zaten belli. Girişim oradan olacak. O zaman ipimi arkaya alacağım. Bir. İki. Şimdi ipimi öne alacağım. sekiz tane ön öreceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Sizin için ben yavaş örüyorum. Normalde hızlı oluyor, merak etmeyin. beş, altı, yedi ve sekiz. Bitti. Şimdi ipim önde, arkaya geçecek. Arkaya geçti. Arkadan devam ediyorum. bir, iki. İpimi öne alıyorum. üç tane ön yapacağım. bir, iki ve üç. Ne yapıyorum? Arkaya alıyorum. iki tane arka. bir, iki. İpimi öne alıyorum. sekiz tane ön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ve sekiz. Bir şey olmuş. Şöyle bakıyorum. Tamam, sekiz. Şimdi iki tane arka. Artık bitiriyoruz. bir, iki. iki tane ön. bir, iki, iki tane arka. bir, iki. <laughs> Çok da zevkli oluyor. Şimdi gelelim yazmaya. Yazalım neler yaptığımızı. iki ön, iki arka, iki ön, sekiz arka, iki ön, üç arka. Sonra ne yapıyorduk? iki ön, sekiz ön olduğu için arka, iki ön, iki arka, iki ön.
Evet. Örnek bundan oluşuyor. Bu kadar basit yani. Bu sıra, bunu mutlaka bir ekran alın. sekiz sıra yapıyoruz. sekiz sıra. Sonrasında çok tatlı bir yere geleceğiz. Bu atlamayı göstereceğim size. O da çok basit. Çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Dilerseniz bu rakamlarla oynayarak, yani işin matematiği o aslında, formül bu. Ama bu formülü geliştirmek istediğinizde daha büyük saç yapabilirsiniz. Daha büyük saç yapmak için işte bu sekizlerle oynarsınız. on yaparsınız, örnek veriyorum. Bunları üç yaparsınız. Ama örnek kurulum bu şekilde. Dilediğiniz boyutta ve ebatta kurmak sizin elinizde. Yani biz kaçla başlamıştık? otuz beş ilmekle başladık. Onu da yazalım. Bu önemli bilgi. otuz beş ilmekle başlayıp bu şekilde bir örnek kurulumu yaptık. Şimdi sekiz sıra hep birlikte örüyoruz. Ördükten sonra ne yapacağız? Esas sacımızı kuracağız. Size göstereceğim uzunluk kadar ördüm. Şimdi artık örnek kurulumuna geçebiliriz. Ee, çantada o başlangıç kısmını da göstermek istiyorum size. Bir yandan eşyalar, çantalar. <laughs> Hemen. Ben bu başlangıç kısmını daha uzun tuttum. Şöyle dört parmak kadar. Onu da bilin. Hani bunun uzunluğu daha fazla. Burada daha kısa yaptım. Örnek kuracağım. Siz isterseniz uzatabilirsiniz. Hemen şimdi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Bu sekiz tane yaptığım noktaya kadar geliyorum. Şimdi neredeymişim? Öndenmişim. Hemen iki tane önden. İki arkadan. Evet. İki önden. Şimdi sekizli yaptığım ilk noktadayım. Buradan bir, iki, üç, dört tanesini ayıracağım. O dört taneyi ayırmak için şu şişimden yararlanmak istiyorum. İlk dört taneyi ayırıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu iş için aparatlar da var ama benim yok. Ben şişle aynı işlemi yapıyorum. Şimdi arkada kalan ilk, son, e, ikinci dörtlüyü örüyorum. Arkadan da şu anda dört tanesini öreceğim. Normal aynı şekilde öreceğim. Şöyle tutayım. Ayarlayamadım şimdi ekranda olunca. Hı, şöyle daha iyi göreceksiniz herhalde.
Normal arkadan öreceğim. Bir. Tabii elinizde olunca daha hızlı örersiniz de. Şimdi ekran olayı da olunca iki, üç, hatta şişimden çıktı. Neyse, yakalayacağım onları. dört. Şimdi hemen şişime geçiriyorum. Evet. İkinci dörtlüyü ördüm. Baştaki dörtlüyü şimdi öreceğim. Örmeden önce şunu yapıyorum. Şişimin ucuna bir ip sarıyorum. Sonra dönüşte o ipi ben açacağım, örmeyeceğim. Lütfen dikkat edin çünkü orada bir gerginlik oluyor. O gerginliği almak adına şişime ipimi doladım. İlkinde onu yapıyorum. Şimdi normal dört tane öreceğim. bir, arkadan olduğum için yine arkadan örüyorum. iki, üç ve dört. Evet. Şöyle şişimi koyayım kenara. Sacımızın ilk ayağını oluşturduk. Şimdi öndeyim. Ön alacağım ipimi. İki tane ön yapacağım. Bir, iki. Bakın. Şöyle hemen göstereyim size. Şimdi bir kere daha göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi devam ediyorum. İki tane önden yaptım. Üç tane arkadan da sıradayım. Bir, iki, üç. İki tane önden yapıyorum. Bir, iki. Şimdi gene sekizlime geldim. Şurada bir rahatlatayım. Sekizlime geldim. Yine bir, iki, üç, dört tanesini şişe alacağım. Şişe almak çok kolay. bir. Ama uzun oldukları için ben zorlanıyorum şu an ekrandan dolayı. üç ve dört. dört tanesini aldım. Şöyle kenara. Şimdi ilkinden daha tecrübeliyim tabii ki. Şöyle. Misina ile çarpışmasın. Arkadan olduğum için arka ipimi aldım. İkinci dörtlümü örüyorum.
Evet. bir, iki, üç ve dört. Bırakıyorum. Şimdi baştaki dörtlümü öreceğim. Ne yapıyordum? Şişime bir ip doluyorum. Sonra bu ipi açacağım, örmeyeceğim. Burada yaptığımız gibi. Şimdi baştaki dörtlüyü öreceğim. bir, iki, üç ve dört. Evet. İkinci sacımı da yapmış oldum. Bakın. Şimdi neredeyim? Önden. Öne aldım. bir, iki. Şimdi arkaya çeviriyorum. bir, iki. Önden de bitireceğim. <laughs> Şöyle yapayım. bir, iki. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bakın. Şimdi diğer sıramdayım. Çevirdim. Önde bitirmiştim. İki tane arkadan yapacağım. Sıramın başındayım. Alıyorum. Arkadan ilk. Bu da ikinci. Önden bir, iki. Arkadan bir, iki. Şimdi sekizlime geldim. Önden öreceğim. bir, iki, üç, dört. Burada başa doladığım ip vardı. Bakın zaten kendini o kadar net belli ediyor ki. Onu bırakıyorum. Serbestsin diyorum. Bakın rahatladı. Daha da rahatlayacak şimdi. bir, ikinci dörtlüyü örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın.
Bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Arkadan iki, bir, iki, önden üç, bir, iki ve üç. Şimdi arkadan ikimiz var. Sonra sekizliğe geçeceğiz. bir ve iki. Şunu şöyle alayım. Şimdi sekizlimizdeyiz. Ne yapıyorum? Öne ipimi alıyorum. Aldım. dört tanemi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Başa doladığım ipim vardı. Onu serbest bırakıyorum. Bıraktım. Ve şimdi ikinci dörtlüyü örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi arkadan iki, bir, iki, önden iki, bir, iki, arkadan iki, bir, iki. Örneğimiz bu kadar. sekiz sıra örüyoruz. Sonra tekrar aynı şekilde şöyle bakın gösterdiğim gibi saçlarınızı yapıyorsunuz. Örnek bu kadar basit. sekiz sırada bir, on sırada bir de yapabilirsiniz. Ben bunda her sekiz sırada bir örnek kurulumunu yaptım. Örneğimi kurarken de şişten faydalandım. Gördünüz zaten. Aparatları da var. Dilerseniz onu da alabilirsiniz. Ya da tığla da tutturabilirsiniz. Önemli olan o dört tane ilmeğe sahip çıkabilmek. Evet. Şöyle tekrar bir bakalım. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Yani bu saç gerçekten e, beni çok mutlu eden, örerken çok zevk aldığım bir model. İnşallah sizler için de öyle olur. Rahat, hızlı bir şekilde, dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuyla sizleri bekliyorum. Bildirimlerinizi açarsanız benden haberdar olursunuz. Yani haftada bir iki videoda geliyor. <laughs> En azından haberleşmiş oluruz. Beğeni ve yorumlarınız benim için kıymetli. Herkese hayırlı günler diliyorum.